Evet, yediden devam ediyorum. sekiz, dokuz, on. Buralara da şöyle bir kalemi sürtelim. Üst üste katacağız. Evet, sekizin yediden daha koyu olması lazımdı. Şimdi dokuzun da sekizden daha koyu olması lazım. Aralarındaki çizgileri kaybetmemek adına biraz bastırarak şöyle gösterebilirsin. Evet, ona geçiyoruz. En koyusu. Üst üste kata kata gidiyorum bak. Bir anda sakın koyma. İşte bu kadar.